Türk tarihinin derinliklerine gittiğimizde çok önemli bilgilere vakıf oluruz. Kim nerede yaşamış, nasıl yaşamış, bu bölgenin insanları cezbeden tarafı neymiş gibi yüzlerce soruya cevap bulabiliriz. Tabi bunlar akademik bilgiler. Aynı zamanda bu araştırmalar esnasında kültürel ve edebi birçok bilgiyi de elde ederiz. Beni özellikle Türk tarihine ayrı bir sempatiyle baktıran ve inanılmaz bir hayranlık uyandıran destanlar, hikayeler, sagular çok daha derinden etkilemiştir. Bu videoda sizlere Türklerin tarihinde çok ayrı bir yeri olan fakat günümüzde Rusya sınırları içerisinde kalan Baykal Gölü ile ilgili harika bir hikaye anlatacağım. Dünya üzerinde on binlerce göl vardır. Hepsinin de farklı farklı özellikleri, farklı farklı hikayeleri vardır mutlaka. Ancak hiçbirisi Baykal Gölü kadar efsanelere konu olmamış, şiirlerde, destanlarda yer almamıştır. Günümüzde Türkiye'de Baykal Gölü ile ilgili en çok bilinen bilgi sanırım 1,5 kilometre ile dünyanın en derin gölü olduğudur. Fakat Baykal Gölü ile ilgili yazılmış onlarca, belki de yüzlerce hikaye ve şiir vardır. Ama en dikkat çekeni ise yüreklere işleyeni Baykal Gölü ve onun güzeller güzeli kızı Angara Irmağı'nın hikayesidir. Baykal Gölü'ne irili ufaklı 336 ırmak ve nehir dökülmektedir. Ancak sadece bir nehir Baykal'dan doğmakta ve Yenisey ile birleşerek Karadeniz'e dökülmektedir. Baykal Gölü'ne dökülen ırmaklara Baykal'ın oğulları denilmekte. Baykal'dan doğan tek nehir olan ve hırçınlığı ile bilinen Angara ise Baykal'ın kızı olarak değerlendirilmektedir. Efsaneye göre Hırçın Angara'nın Baykal'dan doğduğu yerde zamanında Baykal adında bir bahadır yaşarmış. Onun da Angara adında güzelliği dillere destan bir kızı varmış. Bahadır'ın 336 oğlu ve sadece sadece bir kızı varmış. Bahadır Baykal sert ve acımasızlığı ile tanınırmış. Bahadır Baykal 336 oğlunun kışın buzlarla, baharda kar sularıyla mücadele ettirir, onların her daim çalışmasını istermiş.
Diğer yönden tek kızı güzeller güzeli Angara'nın elini sıcak sudan soğuk suya sokmaması için gayret gösterirmiş. Bir kızını 336 tane oğluna değişmezmiş. O kadar çok severmiş kızını. Fakat bir gün Angara dağların arkasından bir şarkı duyar. Bu şarkı Yenisey'in şarkısıdır. Angara, Yenisey'in sesinden ve şarkı sözlerinden inanılmaz derecede etkilenir ve görmediği Yenisey'e içten içe büyük bir sevgi, büyük bir aşk beslemeye başlar. Angara, Yenisey'in yakışıklılığını ve güçlü kişiliğini de öğrenince bütün kalbiyle Yenisey'e aşık olur. Bahadır Baykal, kızının kendisinden ayrılmasını istememektedir. Angara'yı uzaktaki Yenisey'le değil, hemen yanı başında bulunan komşusu olan zengin ve yakışıklı Irkut'la evlendirmek istemektedir. Ancak kızının Yenisey'e aşık olduğunu bir gün öğreniverir. Bunu öğrenen Bahadır Baykal, Angara'yı zapturapt altına almak ister. Baykal kızını sualtı krallığının en korunaklı yeri olan Kristal Saray'da göz hapsinde tutar. Angara gece gündüz su tanrılarına ağlamaklı bir şekilde dua eder. Angara'nın haline acıyan tanrılar, ırmak ve nehirlere suyu bulanık hale getirmelerini emrederler. Böylece Baykal'ın güzeller güzeli kızı Angara tutsak halden kurtulur ve kayalarla kaplı dar geçitten geçerek maşuğuna kavuşur. Çıkan gürültüden uyanan yaşlı Bahadır Baykal hemen kızının peşine düşer. Ancak genç kıza yetişmek mümkün değildir. Bunun üzerine Baykal, kızı Angara'nın Yenisey'e ulaşmaması için büyük bir kaya parçasını engel olarak önüne fırlatır. Ancak artık çok geçtir. Angara, aşığına ulaşmak için çoktan yola koyulmuştur. Baykal'ın yaptıklarını kuşlar Angara'ya iletirler ve Angara hepsinden sakınarak ve korunarak Yenisey'e ulaşır. Böylece Angara Yenisey'e kavuşur ve beraberce Karadeniz'e doğru kaçmaya başlarlar.
Evet, Angara ve Yenisey'in aşkı mutlu sonla bitiyor. Bir daha ayrılmayacak şekilde birleşiyorlar. Yalnız bu hikayenin bir de anlatılmayan kısımların olduğunu düşünüyorum. Onu da Yenisey ve Angara'nın kendi ağızlarından dinlemek lazım tabii ki. Hayır, hayır, Orta Asya'ya gitmemize gerek yok. Artık biliyorsunuz ki Angara Nehri ve Yenisey Karadeniz'e dökülüyor. Bir gün Karadeniz'e açılıp Yenisey'in coşkun sularını rica etsek belki de bize neler anlatır neler. Bu arada efsanede geçen kaya parçası halen Angara'nın Baykal'dan doğduğu yerde bulunmaktadır. Halk dilinde şaman taşı olarak bilinmekte. Angara sayesinde Baykal'ın suyu devamlı temizlenmektedir. Bu sebepledir ki Baykal dünyanın en temiz gölüdür. Baykal'ın bu kadar temiz olmasını güzel kızına yani Angara Nehri'ne borçludur. Evet, hikayemiz burada sona erdi. Bu güzel hikayeyi bana anlatma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yeni videoların, yeni hikayelerin gelmesini istiyorsanız lütfen abone ol tuşuna tıklamayı unutmayınız.